Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. altı Aralık'ta açıklanan yirmi dört saatlik verilere göre yirmi bin otuz üç vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı yüz seksen yedi oldu. Bir günde toplam üç yüz elli dört bin iki yüz altmış dokuz test yapılırken iyileşen hasta sayısı yirmi beş bin altı yüz on bir olarak kaydedildi. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan tabloda iki doz aşılama verilerine de yer verildi. En az iki doz aşı olmuş on sekiz yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de ikinci doz aşılama ortalama yüzde seksen bir virgül altmış sekiz oldu. Birinci doz ortalaması yüzde doksan virgül seksen altı olurken birinci, ikinci ve üçüncü doz aşı sayısı toplamda yüz yirmi bir milyon kırk iki bin dört yüz yirmi sekize yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, Türkiye'nin herhangi bir yerinde bir doz aşı yapıldığında bundan hepimiz mutluluk duyuyorduk. Aşılanmanın toplumun tüm bireylerine karşı da görevimiz olduğunun farkındaydık. Şimdi ciddi artışların olmaması üzüntü verici. otuz ilde ikinci doz oranı yüzde yetmiş beşin altında, aşı önemini koruyor dedi.